Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Şu 20 gün Suga ve Army'ler için çok zor geçti. İçkili scooter kullanma hadisesi sonrası Suga sayısız linç yedi. Üstüne haberciler yalan haberlerle olayları büyütürken magazincilerse günde 3-4 haberi Suga hakkında yaparak etkileşim derdindeydi. Ve geçen gün Suga adli işlemler için polis karakoluna gitti. Resimleri Army'ler olarak bilerek kullanmıyoruz. Çünkü bu kana susamış gibi saldıran Kore basınının ekmeğine yağ sürmek demek. Daha fazla etkileşim kasmalarını istemiyoruz. Ancak şunu diyebilirim ki Suga aşırı zayıflamıştı. Rengi benzi atmış, gözünün ise feri gitmişti. Onu ilk kez böyle görmek içimi çok acıttı. Ama bu olay biz Army'leri tekrardan kenetlendirdi. Dünyanın her yerinden Suga'ya destek mesajları geldi. We Love You Yoongi etiketi 1 milyondan fazla etkileşim aldı. Bu destek mesajlarına selebritiler de katıldı. Psy konserinde bu şarkıyı yaptığın ve benimle çalıştığın için teşekkürler Suga diyerek yanında olduğunu gösterdi. Kore'nin şirkete çıkan sokakları gelecek güzel olacak, seni seviyoruz Yoongi mesajlarıyla donatıldı. Kore'nin Dispatch Twitter sayfası Army'ler tarafından erişime kapatıldı. Agust D 95 ülkenin dijital platformlarına yükseldi. Üstüne Amerika iTunes'un zirvesine ulaşarak 2024 yılında Amerika'da iTunes listesine ulaşan K-pop sanatçısı oldu. Özellikle Türk Army'ler olarak da Yusuf Dikeç gibi ismimizden söz ettirdik. Dijital listelerde en fazla katkıda bulunan ülke konumunda olduk. Uluslararası Army'lerden bolca da övgü topladık. Yani bizim Suga'dan vazgeçmemiz için avuçlarını ovalayanlar o avuçlarını çevirip bizzat kendileri yaladılar. Herkes Kore gibi linçten sonuçta beslenmiyor. Bu kadar üzerine giderek intihar ya da depresyona girmesine izin verecek de değiliz. Çünkü Suga'nın dediği gibi arkamda Army var, bu çok rahatlatıcı. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. BTS'le kalın. Hoşçakalın jelibonlar.